Ben direkt çakacağım bolu ya. Koşalım.
Hem totalde en çok izleniyoruz. Hem durumumuz çok iyi. 3 oyunda da güzel yerdeyiz. Daha ne istenebilir ki ya?
Var bir tane.
Bir şeyden de mutlu olmayı bilin diyorum yani.
Volum bitti, volum bitti, volum bitti.
Tak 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 bak.
Arka var.
CT'ye cross'um, CT'ye cross'um.
Anladın mı?
Heal var mı heal?
Şey, heal attım sana ama volumu göremedim nasıl kurduğumu.
Ha tamam, geldi geldi.
Teko gözünü kırpmıyor lan harbiden.
Sana smoke attım, sana smoke attım.
Oğlum bu adam FPL'e çıkmış bir adam.
Harbi doğru dedin ha Farewell.
FPL'e.
Oğlum gözünü kırpmıyor lan.
Simple'la maç atmış bir adam.
Simple'lan maç attı.
Helal!
FPL'e çıktı oğlum adam.
Oy.
Helal!
Oy.
Low HP helal.
Arka galiba, arka galiba.
Kanka gerçekten daha göz...
Headshot attım.
Dinkledi, dinkledi, dinkledi.
He şimdi kırptı.
Görevin daha bitmedi.
Oha.
Helal.
13 13 13.